Selam millet, ben Şefik ve bu da iki bin yirmi beşin en çok beklediğim on oyunu videosu. Yılın bir ayı geride kaldı. Bu videoyu çekmek için biraz geç kaldım ama neyse ki beklediğim oyunlardan herhangi biri çıkmadı. Ama, e, çıkması çok yakın olan birkaç tane oyun vardı. O yüzden daha fazla gecikemezdim. Sonunda listeyi tamamladım. on oyunluk bir liste yaptım ve bu videoda bu yıl çıkmasını en çok beklediğim on oyunu size tek tek sıralayacağım. Oyunlar hakkında bir temel bilgileri vereceğim. Çıkış tarihlerini vesaire, çıkacakları platformları da, e, ekrana yazacağım. Ve böylece benim iki bin yirmi beşte en çok beklediğim on oyunu öğrenmiş olacaksınız. Aslında bir iki oyunu yayınlarda söylemiştim. Yayınları takip edenler, e, onları tahmin edebilirler diye düşünüyorum ama sıralamayı belki bilemeyebilirsiniz. Neyse, lafı daha fazla uzatmayayım ve on numaradan listeye başlayayım.
The continent of Pywel.
Aranızda Black Desert Online oynayanlar vardır mutlaka.
A land so popular that it battles of those who
Türkçe dil desteğine sahip oyun için ülkemizde de ciddi bir P R çalışması yapılmıştı. Ben ise oyunu çok kısa bir süre test edip çabucak bırakmıştım çünkü M M O türüyle pek aram olduğu söylenemez.
and those
Bu nedenle Crimson Desert ilk duyurulduğunda oyunu radarıma almamıştım.
begins the saga.
Peki ne oldu da oyun bu listede kendine yer buldu? Şöyle ki oyun ilk duyurulduğunda Black Desert'ın devamı olarak lanse edildi.
There are people who brought chaos
Yani yine bir M M O olacaktı. Ancak sonrasında işler tamamen değişti ve bunun Black Desert'la aynı evrende geçen ama tek kişilik aksiyon macera türünde bir oyun olacağı açıklandı.
The they have turn everything to nothing. We
Yayınlanan ilk oynanış videosu ise tam anlamıyla muazzamdı. Assassin's Creed, Ghost of Tsushima, The Witcher ve nicesi.
have my own vision.
Adeta birden fazla oyunu aynı potada eritiyorlar.
You and my in common.
Oyunda Pywel adlı bir kıtada Gri Yelilerin lideri Cliff'i kontrol edeceğiz.
But I can tell you now,
Bu kıtanın dört bir yanını turlarken de sayısız düşman avlayacak ve zorlu bossları alt etmeye çalışacağız.
will restore the disrupted prophet.
Oyunu merak edenler birkaç ay önce yayınlanan farklı boss savaşları videolarını göz atsınlar derim.
Did you ring that bell? He's my skedaddle.
Birçoğunuz için listenin sürpriz isimlerinden biri olabilir bu. Daha önce Contrast ve We Happy Few gibi yapımlara imza atan Compulsion Games'in yeni oyunu.
Come on now, scoot. I'll pick you up yonder after to go find your mom.
Contrast'ı pek oynamamıştım ama We Happy Few ilgi çekici dünyasıyla kendine hayran bırakmıştı beni. South of Midnight yine kendine has dünyası ve görsel tarzıyla dikkat çekiyor. Amerika'nın güneyinde geçen oyunda üçüncü şahıs bakış açısından oynanan ve aksiyon macera türünde bir yapım bu. Başrolde özel güçlere sahip Hazel adlı karakter yer alıyor. Bu güçleri kullanarak seyahat etmesi, bulmacaları çözmesi, düşmanlarını alt etmesi, içinde bulunduğu korkutucu ve fantastik dünyada birbirine ilginç yaratıklara meydan okuması gerekecek. Oyunu listeme sokan detaylardan biri de Türkçe dil desteğine sahip olması. Xbox Game Studios'un dağıttığı bir oyun olarak çıkış gününde Game Pass kütüphanesine ekleneceğini de belirteyim.
Get ready for an adventure that took three times longer to make.
Geliştirdiği R P G oyunlarıyla isim yapan Obsidian'ı duymayan yoktur.
Almost certainly two times bigger.
Star Wars KOTOR, Neverwinter Nights, Fallout New Vegas, Dungeon Siege üç, Pillars of Eternity ve daha nicesi bu stüdyonun eseri. Grounded ve Pentiment gibi bambaşka türlerde yaptıkları denemelerde de fazlasıyla başarılı oldular.
Outer Worlds iki ise iki bin on dokuzda çıkan oyunun devamı niteliğinde. Dünyası ve oynanışıyla epey keyif aldığım ilk oyunu bitirme şansım olmamıştı. Yine birinci şahıs bakış açısından oynanacak ve R P G türündeki ikinci oyunda bir ajan rolünde insanlığı kurtarmaya çalışacağız. Sadece bir koloninin değil tüm galaksinin kaderi ellerimizde olacak ve bu ağır yükün altından kalkmak için kritik kararlar alacağız. Şu ana kadar oynanışa dair çok fazla detay paylaşılmasa da ilk oyundaki temel oynanış mekaniklerinin geliştirilmesi ve zenginleştirilmesi muhtemel. Eğer ilk oyunu oynayıp sevdiyseniz bu oyunda beklentinizi karşılayacaktır.
I'm not interested in hiring any more idiots. I'm looking for people of tact and vision and perspicacity.
Breathe deeply.
Assassin's Creed serisinin birçok oyununu oynasam da hiçbirinin sonunu getiremedim. Sanırım oyunun tarihin farklı dönemlerini işleyen tüm o çekiciliğine ve çeşitliliğine rağmen sahip olduğu açık dünya loop'una bir türlü kaptıramadım kendimi. En uzun süre oynadığım Assassin's Creed oyunu Valhalla olabilir.
There is evil at work in her homeland.
Bunun sebebi de İskandinav topraklarına olan ilgim muhtemelen.
Greedy lords who bring war.
Şimdi ise karşımızda yine ilgi çekici bir Assassin's Creed oyunu var, Shadows. Oyuncuları bu kez uzak doğuya götüren serinin yeni durağı Feodal Japonya. Japonya'nın enfes doğa güzellikleri arasında iki farklı oynanış tecrübesi sunan iki farklı karakteri kontrol edeceğiz. Bir tarafta Shinobi suikastçısı Naoe, diğer tarafta efsanevi samuray Yasuke. Naoe gizlilik ve çeviklik isteyenlere, Yasuke ise paldır küldür dalmak isteyenlere hitap ediyor.
These people don't care about They ride for blood.
Bir Assassin's Creed klasiği olarak oyunun dünyasını gezecek, keşfedecek ve hikayenin bizi nereye götürdüğünü hep beraber göreceğiz. Oyunun ilgi çekici yanlarından biri de şehir kurma oyunları tadındaki üs inşa etme sistemi. Yakın zamanda ikinci kez ertelenen oyun yirmi Mart'ta çıkış yapacak.
Tyranny? I ride with you.
Strateji oyunlarına yıllardır merakım olsa da tercihim çoğunlukla gerçek zamanlı strateji oyunları olmuştu. Sıra tabanlı strateji oyunlarında epey geç başlamış biri olarak konu dört x strateji olduğunda her zaman çekimser kaldım ama son yıllarda yavaş yavaş bu alt türe de ilgi duymaya başladım. Birkaç saatte Crusader Kings üç ve Victoria üç tecrübemin ardından son olarak Ara History Untold ile tecrübemi pekiştirdim. Evet, Civilization geçmişim yok denecek kadar az ancak seriye başlamak için yeni oyun çok iyi bir tercih olabilir. on bir Şubat'ta çıkış yapacak oyun sayesinde bir kez daha dünyaya hükmetme mücadelesi vereceğiz. Tarih boyunca yaşamış birçok ünlü figürün yer aldığı oyunda şehirler inşa edecek, yeni teknolojiler araştıracak ve benzeri hamlelerle diğer uygarlıklara üstünlük kurmaya çalışacağız. Yeni oyunda karşımıza çıkacak birkaç önemli değişiklik şöyle. Öncelikle çağlar antik, keşif ve modern olmak üzere üç ana başlığa ayrılacak. Oyunda seçilebilir olan liderler ait oldukları uygarlıklardan bağımsız tercih edilebilecek. Yerleşimciler şehirler yerine kasabalar inşa edecek. Kasabalarda altın karşılığında birim ve bina basılabilecek. Yine altın karşılığında kasabalar şehirlere dönüştürülebilecek. Öte yandan şehirler kendi kendine genişlemeyecek. Şartlar oluştuğunda bunun için karar almamız gerekecek. İri ufaklı daha birçok yeniliğin yer alacağı oyunun çıkışına sayılı günler kaldığını belirteyim.
The Alters, bugüne kadar yayınladığı her oyunla beğenimi kazanan on bir bit Studios'un yeni oyunu. Polonyalı stüdyonun bu oyunu için daha önce bir demo sürümü yayınlanmıştı. Ben de bu demo üzerinden bir ilk bakış videosu paylaşmıştım.
What if you could change the decisions you regret in your life
Orijinal planda oyun geçen yıl çıkış yapacaktı ancak Ekim ayında yapılan duyuruyla çıkış tarihi bu yılın ilk çeyreğine ertelendi.
and see the outcomes of those choices with your very own eyes?
The Alters'ı listenin üst basamaklarına koyma nedenim ise hayatta kalma ve üs kurma türlerini enfes bir konuyla bir araya getirmesi. Oyunda bilinmeyen bir gezegende tek başına kalan Jan Dolski'yi kontrol edeceğiz.
The Alters tells the story of Jan Dolski, a simple miner who survived a crash landing on a hostile planet.
Amacımız tabii ki tehlikelerle dolu bu gezegenden kaçmak ama bunu tek başımıza yapmamız imkansız. Devasa bir teker şeklindeki üssü çalışır hale getirmek ve geliştirmek gerekiyor.
He quickly realizes that what was supposed to be a lifetime job opportunity turns into a desperate fight for his life.
Bunu da tek başına yapmak imkansız olunca Jan gelişmiş kuantum bilgisayarı ile kendisinin klonlarını yaratıyor. Oyun bu noktada daha da ilginç hale geliyor çünkü Jan kuantum bilgisayarında tüm hayat akışını görebiliyor, önemli kararlar aldığı yerlerde farklı tercihler yaparak kişiliği farklı yönlerde gelişen klonlar yaratabiliyor.
Jan will need to handle a large mobile base whose design revolves around the deadly scorching star. Escaping the sunrise is crucial for survival.
Bu klonlar bizim ihtiyaçlarımızı karşılayacağı için gemide farklı kişiliklere ve yeteneklere sahip Janlar dolaşmaya başlıyor.
Despite his best efforts, Jan simply lacks the time and skill to deal with all these problems on his own.
Böylesine ilginç dinamiklere sahip bu oyun ilginizi çektiyse istek listenize mutlaka ekleyin derim. Atomfall bazılarınızın gözden kaçırmış olabileceğini düşündüğüm bir yapım. İlk ekran görüntüleri ve videoları yayınlandığında İngiliz Fallout olarak özetlenen oyun, aksiyon, macera ve hayatta kalma türlerini bir araya getiriyor. Sniper Elite ve Zombie Army serilerinin yapımcısı Rebellion tarafından geliştirilen oyunun gerçek hayattaki olaylardan ilham alınarak hazırlanan bir hikayesi var. Atomfall, bin dokuz yüz elli yedi yılında İngiltere'de meydana gelen ve ülke tarihinin en büyük nükleer felaketi olan Windscale yangınının beş yıl sonrasında geçiyor. Böylesine zorlu bir ortamda karantina bölgelerini keşfe çıkacak, bol bol kaynak toplayacak, eşyalar üretecek, tanıştığımız karakterlerle ticaret yapacak, savaşacak, özetle her telden çalacağız. Birkaç hafta önce yayınlanan sekiz dakikalık oynanış videosu oyuna dair en net ve en güncel detayları gözler önüne serdi. Öncelikle oyunun dünyasının çok hoş ve ilgi çekici göründüğünü söylemeliyim. Yer yer Fallout'tan ziyade Stalker izlenimi veren oyunda gizemli olayların varlığı işleri ilginçleştiriyor. Zaten bizim başlıca görevimiz de bu gizemi çözmek ve nere olduğunu ortaya çıkarmak. Bu süreçte silah kullanmak ya da gizliye yönelmek bizim tercihimiz olacak. Etrafta insanlar dışında robotik nöbetçilerin olması ise daha dikkatli olmamızı gerektirecek. Şehirlerin dışına, açık alanlara gittiğimizde de bu kez haydutlar ve tarikat üyeleri bizim için tehlike oluşturacak. Bu ve benzeri daha birçok detaya sahip oyun yirmi yedi Mart'ta çıkıyor. Muhtemelen birçoğunuz G T A altıyı listenin başında bekliyordu. Ne de olsa iki bin yirmi beş yılının en çok beklenen oyunlar listelerinin çoğunda ilk sırada G T A altı var. Benim içinse durum biraz farklı çünkü G T A beş oynamayı bırakalı bile yıllar oldu. Elbette ki G T A altıyı bekliyorum, çıktığı gibi oynayacağım ama milyonlarca oyuncu kadar ekstra heyecan duymuyorum. Buna rağmen oyunu ilk üçün dışında da tutamazdım. Bir de akıllarda şu soru işareti var tabii. G T A altı bu yıl çıkacak mı? Zaman zaman oyunun erteleneceğine dair dedikodular çıkıyor ama ben sonbaharda çıkış yapmasını bekliyorum. Peki biz G T A altıyı bekliyoruz da G T A altıda bizi neler bekliyor? Öncelikle Florida'nın kurgusal uyarlaması bir şehirde geçecek oyun, söylenenlere göre seri tarihin en büyük haritasına sahip olacak. Şehrin ne kadar renkli ve çeşitli bölgeler içerdiğini ilk fragmanda görmüştük. Öte yandan başrolde Lucia ve Jason olmak üzere iki ana karakter yer alıyor.
Açıkçası bunların ötesinde oyuna dair çok net şeyler söylemek, oyunun seriye getireceği yenilikleri sıralamak zor. Ama yakın zamanda ikinci bir fragman yayınlanırsa kafalardaki birçok soru işareti ortadan kalkacaktır.
We're gonna get through this.
Mafia serisinin yeni oyunu duyurulduğunda epey sevindim. Mafia üçün oyuncularda yarattığı hayal kırıklığı serinin büyük bir hayranı olmama rağmen oyunu oynamama engel olmuştu. İlk ve özellikle ikinci oyunu büyük keyifle oynamıştım. Üstüne ilk oyunun yenilenmiş sürümü geldi ve onu da büyük keyifle oynayıp bitirdim. Buradaki en önemli detay ise Mafia üçte hayal kırıklığı yaratan Hangar on üçün neler başarabileceğini göstermiş olmasıydı. Hal böyleyken yine aynı stüdyonun hazırladığı Mafia The Old Country'den umudum yüksek. Yeni oyun bin dokuz yüzlü yılların başında ve Sicilya'da geçiyor. Yani Mafya'nın on yıllar sonra gidip yerleştiği Amerika yerine bu kez doğduğu topraklarda olacağız. Başrolde Enzo Favara adlı karakter olacak. Çocukluğunu kükürt madenlerinde işçi olarak geçiren Enzo bir noktada Don Torrisi'nin suç ailesine dahil olacak. Önce kendini kanıtlaması gerekecek ama aileye girdikten sonra aksiyon dolu bir kariyere başlayacak. Sonuç olarak Sicilya'nın enfes güzellikleri arasında bıçağımız ve ateşli silahlarımızla bol bol suç işleyeceğiz. Ve gelelim bir numaraya.
Is that what you really want, son?
Evet, bunu daha önce defalarca dile getirmiştim ama bir kez de bu videoyla pekiştireyim istedim.
No matter how many people you kill, you can't change what's happened.
Kingdom Come Deliverance iki benim iki bin yirmi beş yılında en çok beklediğim oyun. Aslında oyundu çünkü oyun çıkışından tam bir ay önce gönderdiler ve ben de on Ocak'ta bir ilk bakış videosu yayınladım. Kanalın en çok izlenen videolarından birini gözden kaçıran varsa hemen izlesin derim.
What does that actually mean?
Oyuna dair merak edilen birçok şeyi kendi oynanış görüntülerim eşliğinde o videoda anlatmıştım.
Fortune favors the brave. All we have to do is deliver a letter to Lord Otto von Bergow and ride back again.
Yine de bu noktada bir özet geçmek ve neden bu oyunun listenin zirvesine yer aldığını söylemek istiyorum. Birincisi, ilk oyun benim canlı yayın kariyerimin en değerli oyunuydu.
I wouldn't expect much excitement there.
Evet, hikayeli birçok oyunu baştan sona oynayıp bitirdim ama Kingdom Come Deliverance bunların en uzun olanıydı.
Hans, look at me.
Dahası ilk oyunun konusu, atmosferi ve oynanış mekanikleri her yönüyle çok keyifliydi. Hikayesi bir yana oyuncuyu özgür bırakan oynanışı muazzamdı. İkinci oyunsa bir yandan başroldeki Henry'nin hikayesini devam ettiriyor, diğer yandan ilk oyunda iyi olan her şeyi daha iyi hale getiriyor. İkinci oyun oynadığım ilk on saatte gördüklerim sonrasında göreceklerimin habercisiydi adeta. Hiç bilmeyenlere de şöyle bir özet geçeyim. Bu seri orta çağda geçiyor ve biz de Henry adlı bir karakteri kontrol ediyoruz. Köy baskını sırasında ailemiz katlediliyor ve intikam peşine düşüyoruz. Kendimizi geliştirirken yeni insanlarla tanışıyor ve hedefimize doğru yavaş yavaş ilerliyoruz. İkinci oyunda neler olacağını ise hep beraber göreceğiz. İlk oyun olduğu gibi ikinci oyunda baştan sona canlı yayında oynama ihtimalim var. Bu yüzden kanal aboneliğinizi ve bildirimlerin açık olup olmadığını kontrol edin derim. Videoyu bu enfes oyunla kapatırken siz de bu yıl en çok beklediğiniz oyunları yorumlara yazmayı unutmayın.
You're the same as me.
İlk onda yer veremediğim oyunlarda mutlaka ortak bir şeyler vardır. Herkese sabırlı çıkış tarihi beklemeler diliyorum.
But you don't understand the rules.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
And in the end, you'll lose.